Ekranda gördüğünüz karakter kim biliyor musunuz? Bilmelisiniz. Çünkü o görüp görebileceğiniz en enlerden birisi. <clears throat> Hikayesi büyük iskeletin ateşli abimize olan borcunu ödemek için seçimlere katılıp kazanması ve borcunu ödedikten sonra yer altını kıtlığa sokması, seçimlerde kaybeden keçi abimizin laboratuvarı kertenkeleden arındırıp yerine geçmesi ve balıkımıza modifikasyon ekleyecek kadar kendini ilerletmesini anlatan bu evrenimizin kıtlıktaki yer altının dayanışmaya yamyamlık katması ve bunu gören mal olanımızın taraf değiştirmekle beraber cinsiyetini de aldırmasını konu alıyoruz. Neden? Çünkü oğlum bu ne lan? Karaktere ya da AO'ya lafım yok. Çizimlerin üzerine kusmak istiyorum. Ya abi bak, ergen olmak doğal. Böyle resim yeteneğin varsa muazzam olabiliyor. Ama oğlum niye sikiniz kalktığın her şeyi sikmeye çalışmak gibi bir fanteziniz var, işte onu anlamıyorum. AO'nun ilk çıkmasıyla beraber karakterle ilgili çıkan ilk piksel görsel bu. Milletin ise bu görsele bakınca kafasında canlanan tip bu. Oğlum az yavaş lan. Tamam bak ciddiyim, hani ergen olmak cidden normal. Her şeyi sikmeye isteği de maalesef normal. Ama oğlum niye? Yani sakin olun lan azıcık. Şimdi siz diyeceksiniz ki orijinal AO varken niye bunu çekiyorsun? E oğlum orijinalini de sikiyorsunuz. Hem de erkek olmasına rağmen. Neyse biz konuya gelelim. Orijinal evrendeki konu bilmek isteyebileceğiniz gibi büyük iskeletin halkı yönetmesi, küçük iskeletin vergileri ödeyemediği için sınır dışına gitmesi, tahttan inen keçi babamızın kendini bilime adaması, salyangoz turta satarak geçimini sağlayan keçi annemizin keçi babamızı görünce azıp tekrar vermesi, keçi babanın Maloğlan'a denk gelip daşşaklı bir vücut vermesi, Maloğlan'ın ise neydi bilinmez bir şekilde taraf değiştirmesi, kertenkele ablanın Hristiyan olması ve tesettüre girmesi, lezbiyen balık Alps'i artık veremeyince intihar etmesi, fakat keçi abimizin onun cesedini modifiye edip vergi kaçakçılığı yapmak adına büyük iskelete yalakalık yapmayı denemesi ve hayaletin ergenliği keşfetmesiyle çiçeğe girmesi. Evet, normali bu. Tamam, siz bu videodaki evrenin hikayesi nedir diye soruyorsanız en başta dediğim gibi yer altının kıtlığa girmesi ve dayanışmaya çalışırken yamyama dönüşmesi. Yani gördüğünüz gibi pek bir şey yok. Kısaca Underfell'in Rus versiyonu desek daha doğru olur. Zaten yapan kişinin kim olduğu da belli değil. Sadece yapılması istenildiği için yapılmış. Piksel artları hazırlanmış. Gerisi de fanların insafına bırakılmış bir AO'dur kendileri. Tekrardan o konuya gelecek olursak da ne kadar söylesem yeridir. Bak, bir AO'ya bakılarak bir AO yapmışlar. Cringe uyumluluğu kullanıp onaylanmayı başarmışlar. İşi bok var gibi fanlara bıraktıkları için karakterlerin kanonunu sikip atmışlar. Ana karakteri kız yapmakla yetinemeyip eskorta çevirmişler. En azından güzel müzik yapmışlar ama yanında 1000 tane hentai çizimini de yapmışlar. Yani size şunu söyleyeyim. Oğlum ben bu karakteri arkadaşıma güzel mi diye gösterdim. Sikilir dedi bak. Sevilir değil sikilir dedi. Yani anlayın demek istediğimi. Peki biz buradan ne anlıyoruz? Zeki Müren dinlemeyene gay diyoruz. Daha fazla istiyorsak like atıyoruz. Discord sunucuma gelmeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Go fuck yourself.